Hepimiz hayatımızda bir noktada başarısızlıkla karşılaşırız. Ama bazı insanlar sürekli aynı döngünün içinde kaybolur. Bu videoda başarısızlıkların arkasındaki defalarca kanıtlanmış nedenleri göreceğiz. Gerçekten hayatını düzene sokup başarılı bir insan olmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izleyip kendine notlar almayı unutma. Bir kötü kalıtımsal geçmiş. Beyin veya fiziksel hasarla doğan bir insan için yapacak çok az şey vardır. Bu neden bir insan tarafından düzeltilemeyecek tek nedendir. 2. Amaç eksikliği. Hayatlarında hedefleri kesin olmayan kişiler için başarı ümidi yoktur. 3. Hırslı olmamak. Hayatta ilerlemeye ilgisi olmayan ve bir bedel ödemek istemeyen kişi için yapacak bir şey yoktur. 4. Yetersiz eğitim. Bu okul okumak değildir. Kendini para konusunda eğitmektir. Bilgilerini ve becerilerini nasıl paraya dönüştürebileceğini bilmektir. 5. Disiplin yetersizliği. Disiplin kendi kendini kontrol etmektir. İnsan her şeyden önce kendini kontrol etmeyi öğrenmelidir. Yoksa aynanın karşısına geçtiğinde en iyi dostunu ve en kötü düşmanını aynı anda görür. 6. Sağlığın kötü olması. Hiç kimse sağlığı iyi olmadan başarılı olamaz, başarının keyfini çıkartamaz. Sağlıklı olun, iyi beslenin, egzersiz yapın. 7. Çocukluk çevresi. Ağaç yaş iken eğilir. Kötü alışkanlıkları olan suça meyilli insanlar çocukluk dönemindeki kötü çevre ve arkadaşlarının eseridir. 8. Ertelemek. Bu başarısızlığın en yaygın nedenidir. Çoğumuz hayatımıza başarısız şekilde devam ederiz. Sürekli doğru zamanı bekleriz. Hiçbir zaman doğru zaman yoktur. Bulunduğunuz noktadan başlayın, elinizde hangi imkanlar varsa onlarla çalışın. Yol boyunca daha iyi imkanlar bulacaksınız. 9. Israr etmemek. Genelde insanlar başladığı her şeyde iyi başlayıcı kötü bitiricidir. İnsanlar en ufak yenilgi işaretinde vazgeçmeye hazırdırlar. Başarısızlık kararlılıkla başa çıkamaz. 10. Olumsuz kişilik. Bu tarz insanlar çevresindeki insanların nefretini kazanırlar. Bu sebepten dolayı bulunduğu hiçbir ortamda başarılı olamazlar.
11 Bedel ödememek. Başarı için hiçbir emek sarf etmeyen insanlar için başarısızlık kaçınılmaz sondur. Kumar gibi kolay para kazanma hırsı milyonlarca insanı perişanlık ve yoksulluğa sürüklemiştir. 12 Karar gücü eksikliği. Başarılı insanlar kararlarını hızlı şekilde alıp harekete geçerler. Karar verememek başarısızlığa yol açar. 13 Evlilikte yanlış eş seçimi. Bu da başarısızlığın en büyük sebeplerindendir. Kötü eş bütün hırs izlerini siler. Perişanlık ve mutsuzluk verir. 14 Aşırı tedbirli olmak. Riske girmeyen insan başarılı insanların arta bıraktıklarıyla yetinmek zorunda kalır. 15 Yanlış iş seçimi. Unutmayın ki hiç kimse sevmediği bir işte başarılı olamaz. 16 Çaba eksikliği. Bütün çabanızı ve odağınızı tek bir işe verip uzmanlaşın. 17 Rastgele harcamak. Savurgan insanların çoğu başarılı olamaz. Her zaman kazancınızdan tasarruf edip kenarda para bulundurun. Cebinizde duran para her zaman size cesaret verir. Paranız yoksa başkasının teklifini kabul etmek zorunda kalırsınız. 18 İstek eksikliği. İstekli olmazsa kişi ikna edici olamaz. İstekli insan girdiği her ortamda kolay kabul edilir. 19 Hazır para. Zaman içerisinde emekle kazanılmamış para ölümcül olabilir. Kalan bir miras, piyango, aileden gelen zenginlik gibi durumların sonucu başarısızlıkla biter. Ani zenginlik yoksulluktan daha tehlikelidir. 20 Sahtekarlık. Dürüstlüğün yerini hiçbir şey tutamaz. Her zaman dürüst olun. 21. Kendini beğenme ve kibir. Bu neden hakkında söylenecek çok fazla söz yoktur. Mütevazılık başarı ve zenginliğe giden yolun görünmez kahramanıdır. Başarısızlık bir son değil, fark edemediğimiz yanlışların bir işaretidir. Bugün izlediğin bu video belki de hayatında yepyeni bir sayfa açmana yardımcı olacak. Unutma, farkındalık değişimin ilk adımıdır. Eğer bu video sende bir ışık yaktıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlarda kendi düşüncelerini ya da sende olan nedenleri bizimle paylaşmayı unutma.